Selamlar Emre Beyefendi, herkese selamlar, sevgiler, hürmetler. Emreciğim, bu hafta fazla uzun olmayan programlar yapacağımızı söylemiştim. O yüzden uzatmadan dünden kalan gündem konularına girelim. Öncelikle Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Milli Muharip Uçağımız Kaan'ın motorlarıyla ilgili açıklamasına bakalım. Fidan, Kaan'da kullanılacak jet, daha doğrusu turbofan motorlarının uzun süredir ABD Kongresi'nden onay beklediğini ve bu yüzden programın aksadığını anlattı. Bir de ne göreyim, herkes pek bir şaşırdı. İktidar yanlıları Hakan Fidan'a çok kızdılar. Muhalefet ise hani yerli ve milliydi dediler. Kabak gibi ortada olanın Dışişleri Bakanı tarafından dillendirilmesine kızdı bir taraf. Diğer taraf ise uçağın pek çok parçasının yabancı menşeli olduğunu yeni öğrenmiş gibi yaptı. Oysa biz burada yıllardır bunu anlatıp durduk. Bırakın diğer parçalarını, Kaan'ın da, Kızıl Elma'nın da ve neredeyse tüm savunma sanayi ürünlerinin de motorları yabancı. Yerli Kank Altay'ın yerli motor sahibi olabilmesi için yıllardır çalışılıyor. Bahsettiğim motor öyle atla deve değil, 1500 beygirlik bir dizel motor. İHA'larımızda da pek çok parçanın yanı sıra motorlar da hep yabancı menşeli. Biz bunu düşünüyoruz, motorlar hep hatırlattık. Kaan ve Kızıl Elma'da ABD'nin Türkiye'ye daha önce verdiği, yanlış hatırlamıyorsam F-110G motorlar kullanıldı. Bunlar F-16'ların motorları. Amerika Türkiye'ye 10 adet yedek motor vermişti. Biz de burada sorduk, seri üretime geçince ne olacak diye. Türkiye'nin yıllardır süren bir turbofan motor üretim projesi var. Daha önce İngiliz Rolls-Royce ile yanılmıyorsam Kare grubunun Çanakkale'de kuracağı bir fabrika vardı. Motor fabrikası. Sonra İngiltere, üçüncü ülkelere uçak veya motor satışı için İngiltere'nin onay şartını getirmek isteyince bu anlaşma iptal oldu. Şimdi başka bir fabrika söz konusu ama bence en az 10 yılı vardır. Bilemediniz 6-7. Tabii onda bile tam yerlilik mümkün değil. Bazı parçaları kullanılacak metal, malzeme pek çoğu dışa bağımlı. En azından nadir toprak elementleri için Çin'e bağımlı olacak. Bunda da gariplik yok. Daha birkaç gün önce burada anlattım. Amerika'nın imar ettiği F-35'lerde Çin üretimi nadir toprak elementi mıknatıslar olduğu anlaşıldı. Amerika paniğe kapıldı. Bu her yerde böyle. Herkes birbirine bağımlı. Yarın kendi jet motorumuzu yapsak da kullanacağımız ham madde itibariyle yine bağımlı olacağız. Sadece biz değil, herkes birbirine bağımlı. Şu anda tüm gelişmiş ülkeler az veya çok bu bağımlılığı fark ettiler ve panikteler. Bizde ise Hakan Fidan'ın herkesin bildiği bir gerçeği yüksek sesle dile getirmesi üzerine kıyamet koptu. Peki şunu sorayım, donanmamızın en büyük gemisi TCG Anadolu'nun motorları yerli mi? Dizaynı yerli mi? Burada önemli olan dizayn ve diğer fikri mülkiyetlerin kime ait olduğu. Tabii üretimde kullanılan maddeler de özellikle savunma sanayinde mümkün olduğunca yerli olmalı. Hatta Ukrayna'daki uçak motor fabrikasını alıp getirelim demiştik. O iş çözülür ama biliyorsun artık savaş aletleri, hatta tüfekler bile birer hareketli bilgisayar.
Peki içindeki yarı iletken parçaları, çipleri yapabiliyor musun ya da kaç ülke yapabiliyor? Bugün tüm ülkeler enerji ve savunma sanayinde bu panikte. Ne kadar bağımsızız sorusunu herkes kendisi soruyor. Bu işler işkembeyi kübradan atmakla olmaz. Bunu ileride daha detaylı konuşuruz. Fidan'ın bunu niye söylediği ise ayrı komplo teorilerinin konusu. Cezaevinde eksik bilgiyle ahkam kesmeyeyim. Uçaktaki gazetecilerin Cumhurbaşkanı'na soru sorup sormadığı konusundaki tartışmalara değinip günü kapatayım. Evet, dediğin gibi ben de uçağa bindim. Ancak benim bindiğim uçak Cumhurbaşkanlığı uçağı değil, Başbakanlık uçağıydı. Cumhurbaşkanlığı uçağına hiç binmedim. Benim uçağa bindiğim dönemlerde 3 ayrı başbakanlık uçağı vardı. Bir tanesi Cumhurbaşkanlığı basın danışmanı ya da müşaviri dönemi oldu. İlki Ahmet Tezcan dönemi, ikincisi Akif Beki dönemi, üçüncüsü Lütfullah Göktaş dönemi. Anlatacaklarımın tanığı onlardır. Üçü de çok şükür sağ ve esen. Bunlardan en özgürlükçü dönem Ahmet Tezcan dönemidir. Ama diğerlerinde de öyle soru toplamak, konu belirlemek, şunu sorun, bunu sormayın demek söz konusu değildi. Uçağa genelde yayın yönetmenleri davet edilirdi. Ben, Ertuğrul Özkök, Enis Berberoğlu, Nihal Bayrak, şimdi kaçak olan Ekrem Dumanlı, bazen Mehmet Ali Birand, Hasan Karakaya, Yusuf Ziya Cömert, Erdal Şafak, zaman zaman İsmail Küçükkaya, bir iki kere Serdar Turgut, Bugün gazetesinin adını unuttuğum yayın yönetmeni gibi gazeteciler davet edilirdi. O sırada başbakan olan Erdoğan, gidiş yolunda uçağın arkasına gazetecilerin yanına gelir, biraz sohbet ederdi. Gidilen yerde bazen gazetecilerle toplantı yapar, soruları yanıtlardı. Genelde dönüş yolunda uçaktaki küçük çalışma odasında gazetecilerle bir araya gelir, soruları yanıtlardı. Şunu netice anlatıyorum. Net söyleyeyim, sorular asla önceden istenmez, şunu sormayın, bunu sormayın denmezdi. Gazeteciler başbakan ile bir araya gelmeden önce kimin ne soracağıyla ilgili kendi aralarında biraz konuşur, Erdoğan'ı kızdırması muhtemel soruları genelde ben sorardım. Kızdığına, bu nasıl soru dediğine hiç tanık olmadım. En fazla ters bir bakış fırlatırdı ama tüm soruları yanıtlardı. Önceden belirlenmiş bir soru olmazdı, şu sorulmayacak da olmazdı. Pek ender olarak Lütfullah Göktaş sohbet sonrası gelir, başbakanın kullandığı bazı soruları, bazı kelimelerin kullanılmamasını ister, onun yerine başka kelimeler koyardı. Tek müdahale buydu. Diplomatik krize engel olma çabasıydı, içerik pek değişmezdi. Herkes kendi cihazına sohbeti kaydeder, sonra gruptaki en genç gazeteci kaydı çözüp yazıya döker, hepimize dağıtılırdı. Herkes kendince en önemli bölümü öne çıkarırdı. O zamanki uçak Airbus A319 modeli, küçük sayılabilecek bir uçaktı. Berlusconi'den alınmıştı. Böyle dev uçaklar yoktu. Davet edilenlerin hepsi gazeteciydi. Hangi görüşten olursa olsun halkın tanıdığı, bildiği gazetecilerdi. Bugün uçaktakilerin %90'ını tanımıyorum. Yani gazeteci olup olmadıklarını benim bile bilmediğim adam ya da kadınlardan gazetecilik bekliyoruz. Komik.
Tabii ben son olarak 2014'te bindim uçağa. Şimdiki durumun tanığı değilim, bilmiyorum ama sonucu görüyorum. Anlattıklarımın tanıklarımın ikisi kaçak, biri vefat etti, gerisi hayatta. Yalansa yalan desinler. Türkiye gibi uçak da değişmiş, çok belli. Bitirmeden önce şunu da söyleyeyim. Eğer Suriye'de Türkiye'nin istediği gelişmeler olursa ortaya ilginç bir sonuç çıkabilir. HTS yönetimi, yani Suriye Merkezi Yönetimi, bir üniter yapıyı ademi merkeziyetle bile olsa koruyabilmek için YPG'ye ya da yeni adıyla SDG'ye, Milli Savunma Bakanlığı ya da Genelkurmay Başkanlığı önermiş. Eğer kabul görürse, ki görülebileceği yolunda haberler var, terörist dediğimiz Mazlum Abdi birkaç ay sonra Milli Savunma Bakanı olarak Türkiye'yi ziyaret edebilir. Genelkurmay'da törenle karşılanıp askerlerle karşılaşır. Askeri selamlayabilir. Aynen El-Kaide üyesi diye ödülle aranan Ahmet Şara'nın Washington'da törenle karşılanıp star muamelesi görmesi gibi. Rahmetli İsmet Paşa'nın bir insan ömrüne sığan değişiklikler hayret vericidir cümlesini hiç unutmam. Ne kadar doğru değil mi Emre? Son olarak Özgür Özel'e yumruk atan evlat katili rezilin tahliyesini sormuşsun. Bence hukuki yaptığının karşılığı bu, yasal. Garabet onun salıverilmesi değil, hukuk garabeti tutuklamalar. Emreciğim, bugünlük bu konuda ne yapacağız? Büyük bir hükümetin hükmü bu kadarla yetineyim. Silivri'nin soğuyan havasında savunmamı hazırlamaya çalışayım. Herkese güzel günler diliyorum.